Amca dikkat et, suya basma. Oğlum korkma. Sağa zarar vermeyecek. Gel buraya gel.
Ön eliyle bir atayım ya.
Amca tutup alamaz mıyız ya?
Yok. Ne oldu? Ha. Amcan canlı yayın yapıyor. Ha. Tamam kapat hadi.
Hemen kameranın üstüne çıkın.
Bir şey yapmaz ya alsak.
Ya o zaten yorgunluktan şimdi hayvanın şeyi şaşmıştır. Ha boğacaksın, dikkat et.
Mustafa yardım et, Mustafa yardım et.
Amca
Dur dur dur. Tamam abi gelme abi abi.
Onu sor, bırak şunu oğlum.
Abi kalsın. Abi kalsın tamam. Ha, tamam böyle böyle İsmail. Alma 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 alma. Devam et devam et.
Yürü ver ileri git. Dur dur, sana zarar vermeyecek, dur.
Dur oğlum dur.
Hadi devam et. Tamam bu kadar yeter.
Korkma korkma.
Korkma. Korkma.
Evet, olayın baş kahramanı Ali Öztürk. Kulak limanı üzerinde
Kızma.
denize düşmüş ayı yavrusunu kurtardık. Dışarı bindireceğiz, demene bak.
Sen demene bak İsmail.
Bu değil, hayvan korkuyor saldırabilir.
Basma basma.
Ama ya bırak yukarı çıkma yazılı olur ha bu. Ya arkadaş.
Kafasından sabah bu. Ha bizim çuval var şuraya. Balık yok hemen al gel.
Amca onu zapt etmez.
Arda ben Oradan ben de.
Hemen hemen.
Anlamadım. Evet, olayın baş kahramanı
Tekneye. Tekneyi aldık.
Avdan çıkmasın Mustafa.
Yok yok oradan çıkamaz.
Avdan çıkacak Mustafa çıkacak.
Dur, tekneyi aldık dışarı götürüyoruz. Dur hayır.
Kızma. Kızma. Tamam. Gel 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 kapat. Kapat gel bas bas. Bas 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 bas. Korkma bas. Hiçbir şey yapamaz sana.
Sen de bas sen de bas sen de bas.
Tamam basıyorum. Tamam.
Ha.
Tamam.
Demene bak.